Günümüz son bu 8 ayda dövizin artışı, buna bağlı ihracatların artışı, inşaatların ve iç piyasadaki fiyatların büyük bir artış olmasına artış gerçekleşmiş oldu. Bu da haliyle iç piyasada da üretimde olan konutlara yansıdı. En büyük darbeyi maalesef bizim kamu müteahhitleri yedi. Çünkü aldıkları işle yaptıkları iş birbirinin arasındaki fiyat farkı çok uçurum olduğu için birçok firma ya işi bıraktı ya da tamamlayarak büyük zararlar edip batma noktasına geldi. Konut piyasası ise farklı bir sektör, parakende bir sektördür. Dolayısıyla yapılan konutlar eğer müteahhit elinde kalmış, stokunda kalmış ise bunları son zamanlarda çok iyi satıp çok iyi karlarla bir yerlere geldi ve hatta diyebiliriz ki son 10 yılın en güzel karlarını yapmış oldu. Maalesef bu daha önceden satmış olduğu olanlar ise, elinde stokta bulunmayanlar ise yaklaşık maliyetin 3'te 2 veyahut da %50 fiyat farkına yakalanmış durumda. Yaklaşık %25 ile %30 arasında konutlarda zarar etmiş oldu. Bu tüketiciye biz daha önceden sizinle röportaj yaparken konutların müşterilerimizin özellikle inşaatlardan daire almasını tavsiye etmiştik. Çünkü inşaat maliyetleri o dönemde düşüktü. Bağlantıyı yapanlar şu anda %50 karlı çıktı. Aynen bizim dediğimiz gibi çıktı. Bugün yine aynı öngörüyü söylüyoruz biz. Mümkünse eğer konut kredisi kullanmak istemeyenler, bu rakamlara yakalanmak istemeyenler tanıdıkları, bildiği, güvendiği inşaatlardan konut alarak belli bir miktarını peşin verip geri kalanını inşaat bitene kadar ödeme kolaylığı sağlanan müteahhitlerimiz var. Bunlardan konut alırlarsa hem karlı çıkarlar hem de fiyat sesinden yakalanmamış olurlar. Müteahhitlerimiz de zaten bu noktada sattıkları ürünün yerine malzemeleri hemen bağladıkları için onların da pek bir zararı olmuyor. Dolayısıyla en karlı yatırım faizle, şuyla buyla uğraşmak istemeyenler, konut kredisiyle uğraşmak istemeyenler şu anda inşaatlardan bayağı bir talep görüyoruz. Müteahhitlerimiz şu anda çok iyi satışlar yapıyor bu sektörde.
Durumlara bakınca da aynı zamanda Şanlıurfa'da böyle bir sektör de var. Bizim son tarım şehri olduğumuz için tarımdaki fiyatların çok büyük artışı, bugün açıklanan TÜİK verilerine bakıyoruz. Yaklaşık Türkiye ortalamasını yakalamış durumda. 1680 konutla Türkiye sıralamasında üst sıralarda yer alıyor. Ocak-Şubat döneminde güzel bir satışlar elde etmişiz. Geçen yıla göre bayağı bir yüksek satışlar. Bu da dediğimiz gibi tarım sektöründeki fiyatların artışı, elinde olanlar konuta yatırmış gibi görüyoruz. Aynı zamanda bankaların kampanyaları da bunlara etki ediyor. Çünkü hala 1.67 konut veren, 1.50 konut veren, konut kredisi veren bankalarımız mevcut. Kamu bankalarından tuttuğunda özel sektör bankaları da bunları birbirini tetikliyor. Konut satışları artıyor. Maliyetler de buna paralel olarak artıyor. Dolayısıyla vatandaşlarımızın bu dönemleri iyi değerlendirilip ileride biraz daha bekleyelim, konut fiyatları düşsün sesine girmeden rahatlıkla bu dönemde gidip konut almalarını tavsiye ederiz. Çünkü yaza da bu fiyatları belki yine bulamayabiliriz. Şimdi Şanlıurfa'mız maalesef alt tabaka, üst tabaka bölgesi seçilmiş durumda. Onlar arasında çok büyük uçurumlar farkı var. Örnek veriyorum, bir Devteşti, Bağlarbaşı, Süleymaniye dediğimiz bölgelerde konutlar 250 bin lirayla 350 bin, 400 bin bandında seyrederken bugün Karaköprü adeta fiyatlar, fahiş fiyatlar. Karaköprü'de en yüksek dairemiz şu anda 6 milyonla, 6,5 milyonla bulunabiliyor, müşteri bulabiliyor bu rakamlara. Hatta yeni bir pandemiden dolayı yeni bir konut tercihi çıktı. Villalar türü. Onlar da Karaköprü'de yapılmaya başladı. Onlar da yaklaşık 5 milyonla 7 milyon, 7,5 milyon arasında fiyatlar seyrediyor. Diğer bizim orta kesim dediğimiz müşterilerimiz ise daha çok Maşuk bölgesi, Mehmetçik bölgesi, Karaköprü'nün Batıkent bölgesi ve bizim Doğu Kent ve diğer bölgelerde tercih ediyor. Ortalama burada 2+1 daire fiyatlarımız 650 bin lirayla 750 bin bandında seyrederken Batı Kent'te bu rakamlar 450 bin lirayla 750 bin bandında seyrediyor. Mehmetçik bölgesinde 500 bin lirayla yine 850-900 bin bandında seyrediyor. Bizim Karaköprü'deki Doğu Kent dediğimiz bölgelerde 750 bin lirayla 1 milyon arasında fiyatlar fark ediyor. Esentepe dediğimiz bölgede Orada dairelerimiz yaklaşık 1+1'lerimiz 1 milyonla 5+1 dairelerimiz 5 milyonla 6 milyon arasında fiyat isteniyor ve müşteri bulabiliyor. Şu anda kiralık konutumuz geçen seneye göre bayağı bir elimize stok mevcut oldu. Çünkü yatırımcılar altından, dövizden çıkıp gayrimenkule yatırmış durumdalar. Bunlar yatırımcıları da artık kiraya döndürdüler. Bu noktada kiracıların bu sene sıkıntı yaşamayacağını öngörüyoruz. Kira fiyatları geçen yıla göre yine bir %10, %15 artış olacak ama dediğimiz gibi geçen sene yaşadığımız o kiralık konut sıkıntısını bu sene yaşamayacağımızı öngörüyoruz. Diğer bir konut almak isteyen arkadaşlarımıza da dediğimiz gibi hem temelden inşaatlar arzu ederlerse ödemeli. Yok eğer bitmiş hazır daireler almak isterlerse son zamanlarda eski konutlarımız, yani bundan 10 yıllık 15 yıllık dairelerimiz şu anda yarı fiyatına, bitmiş dairelere dahi sıfır dairelere göre yarı fiyatında. Bunları alıp restore edip çok güzel bir daireler de elde edilebiliyor. Şu anda bu sektörde çalışan bir sürü mimar arkadaşlarımız var. Bunlarla da çalışılabilir. Yani eğer konut güçleri yetmiyorsa dediğimiz gibi 1 milyonluk bir daireyi 500 bin liraya alabilirler. Buraya yaklaşık 200 bin lira, 150-200 bin lira gibi bir restore ücretiyle fevkalade bir yeni daire gibi elde edebilirler. Diğer tercihlerde bu olması, bunu da tercih etmelerini özellikle tavsiye ediyoruz. Çünkü onarda dairelerimiz, stoklarımız da çok fazla var. Vatandaşlarımız bütün imkanlarını böyle sadece sıfır olarak araçlara girmesinler. Dediğim gibi her türlü değerlendirmeleri önlerinde bulundursunlar diye söylüyoruz, tavsiye ediyoruz.